Burada nereden bakarsanız bak 700-800 bin Suriyeli de yaşıyor. Hesap edin siz gerisini. Gerisini siz hesap edin.
Resmi ölüm sayısı kaç?
Resmi ölüm sayısı 23 bin diyorlar.
Buradan Hatay'dan.
Evet.
Şu anda gördük, gelirken de gördük ama bir tane sağlam bina kalmamış.
Yani siz tanık oldunuz.
Evet.
Yani buranın afet bölgesi ilan edilmemesi. Bakın. Bir görevler dışında başka bir şey kalmadı. Yok. Vatandaş yok. Herkes gitti. Göçtü.
Halen de afet bölgesi ilan edilmedi mi burası?
Nerede duracak? Nasıl? Hayır. Hayır, afet bölgesi ilan edin. Bakın çok özür dilerim. Gelirken dedim ki başkanınıza değil mi? Yemek getirin beraberinize aç. Çünkü yaşayacak bir şey yok. Görevlere verilen yemek dışında bir yemek yok. Bir açık yer yok. Ne iş yerine? Şimdi ben gazeteme çıkayım. Çıkamıyorum ki. Cemiyetimiz tarihi bina yıkıldı. Orada binalar birbirine girdi. Binalar birbirine girdi.
Yani şehrin hemen hemen %80'i yok oldu diyebilir miyiz?
90'ı
90'ı yok oldu diyoruz.
maalesef. Yani ayakta duran binalarda da oturulmaz. Ayakta duran binalarda oturulmaz. Hepsi yıkılacak.
Komple yıkılacak yani.
Evet. Maalesef böyle bir yaş talihsiz bir şey yaşadık.
Geçmiş olsun başkanım.
Sağ olasın.